Güneşin etrafında dönüyor hepsi. Yörüngesinde saklı evrenin sesi. Merkür'den Neptün'e sırayla dizilir. Bu kozmik senfoni hiç susmaz, hep bilir.
Merkür en yakında, yüzü güneşte yanar. Gecesi buz gibi sıcak, zaman donar. Venüs güzeller içinde ama atmosfer gaz, asit yağar, gökten görünüşe aldanmaz. Dünya mavi cennet, yaşam tek oda. Su, oksijen, hayat var her yanda. Mars kızıla boyanmış, bir zamanlar ıslak. Şimdi çöller içinde, umutla biraz uzak.
Güneşin etrafında dönüyor hepsi. Yörüngesinde saklı evrenin sesi. Merkür'den Neptün'e sırayla dizilir. Bu kozmik senfoni hiç susmaz, hep bilir.
Jüpiter dev kral, fırtınası bitmez. Büyük kırmızı leke yıllardır silinmez. Satürn halkalarıyla tam bir görsel şov. Buz ve taşla dans eder, sessiz ama cool. Uranüs yan yatmış, ekseni tuhaf biraz. Metanla kaplı, mavilikte bir naz. Neptün en uzakta, rüzgarı sert eser. Bir fısıltı gibi döner, geceyle seher.
Yıldız tozuyduk önce, sonra olduk bir gezegen. Evren geniş, biz küçüğüz ama bilgiye büyük beden. Her biri bir hikaye, her yörünge bir yön. Bilimle bak evrene, gerçeklerle görsen. Güneşin etrafında dönüyor hepsi. Yörüngesinde saklı evrenin sesi. Merkür'den Neptün'e sırayla dizilir. Bu kozmik senfoni hiç susmaz, hep bilir.
Jüpiter dev kral, fırtınası bitmez. Büyük kırmızı leke yıllardır silinmez. Satürn halkalarıyla tam bir görsel şov. Buz ve taşla dans eder, sessiz ama cool. Uranüs yan yatmış, ekseni tuhaf biraz. Metanla kaplı, mavilikte bir naz. Neptün en uzakta, rüzgarı sert eser. Bir fısıltı gibi döner, geceyle seher.
Güneşin etrafında dönüyor hepsi. Yörüngesinde saklı evrenin sesi. Merkür'den Neptün'e sırayla dizilir. Bu kozmik senfoni hiç susmaz, hep bilir.